Kim bu duayı yaparsa malına, canına, çoluğuna, çocuğuna zarar gelmez diyor. Ve ben bunu denemişim ha. Tecrübe etmişim bunu. Ebu Derda Hazretleri bu dua yapıyor, çıkıyor. O mahallede yangın çıkıyor. Millet diyor ki ey Ebu Derda, mahalle yanıyor. Dedi ki ben dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir dua öğrenmişim ki benim dedi eve hiçbir şey olmaz. Yahu dedim mahalle yanıyor ya falan. Bir şey olmaz dedi, ben Allah'a itikad etmişim. Çünkü duanın şartı da odur. Tam inanarak yapacaksın. Bir gittiler bir baktılar abi. Ebu Derda'nın evi duruyor, diğer hep bütün evler yanmış. O dua ne? Reklamlardan sonra demeyeceğim ha. Tamam söylüyorum. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu ve ente rabbul arşil azim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allahu kâne ve ma lem yeşe lem yekun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. A'lemu enne Allah ala kulli şeyin kadir ve enne Allah kad ahada bi kulli şeyin ilma. Allahümme inni ne'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dabbetin ente ahidun bi nasiyetiha inne rabbi ala sıratın müstakim. Ben bunu okudum. Hatam varsa bile altına yazarız bunu. Netini insanlar okur. Ama her gün yapıyorum ben bunu. Her